Merhaba gençler. Bugün İslamiyet öncesi Türk devletlerini işleyeceğiz. Mutlaka her sene soru geliyor. Bir tane TYT'de geliyor. Yine AYT kısmında ve SOS 2 kısmında da soru geldiğini görüyoruz. Geçen sene Uygurlardan iki tane soru geldi. Sadece Uygurlarla ilgili Maniheizm, Bögü Kağan ifadesini bildiğimizde iki tane soruyu geçen sene yapabilirdik. Bu sene de ilk Türk devletlerinden soru gelecek mutlaka. Benim beklediğim devlet Göktürkler Devleti olacak. Senelerdir ilk Türk devletlerinden soruları özellikle kaçırmadık. Avrupa Hun Devleti dedik, Uygurlar dedik. Bu sene de Göktürklerden soru bekliyoruz. Yine diğer Türk devletlerinden kısaca değineceğim ve sorularını çözeceğiz. Bundan sonraki videoları daha kısa tutmak amacıyla soru üzerinde genel bir tekrar yapacağım. Ondan sonra sorularını çözeceğim. Dün ilk çağ uygarlıklarını biraz konu anlatınca videoların süresi de uzadı. Sizi çok yormamak adına genel tekrar videoları zaten bunlar. O yüzden soru üzerinde tekrarlar yapmış olacağız. Senelerdir beklediğim bir soru kalıbı var. KPSS'de geldi, sosyal bilgiler alan sınavında da geldi. Asya Hun Devleti ile ilgili. Asya Hun Devleti'nden genellikle bir sene soru geliyor, diğer sene soru gelmiyor şeklinde devam ediyor. Bu sene de Asya Hun Devleti'nden bir soru gelebilir. O yüzden bir tane soru hazırladık. Nedir o? Asya Hun Devleti'nin özellikle zayıfladığı dönemde Hohanye ve Çiçi dönemiyle alakalı. Şimdi baktığımızda şöyle bir sorumuz var. Asya Hun Devleti Doğu ve Batı olarak ikili yönetildiği dönemde Doğu hükümdarı Hohanye kurultay toplantısında ülkeyi Çin İmparatorluğu'nun egemenliğine katmayı teklif etmiş. Kardeşi Batı hükümdarı Çiçi karşı gelerek abi Türkler bu zamana kadar bağımsızlığıyla var olmuştur. Bundan sonra da yine istiklali bağımsızlığına borçlu olacaktır. Senin bu kararını ilginç ve gülünç buluyorum diyerek karşı çıkmıştır. Doğu hükümdarı ise kardeşinin sözünü dinlemeyerek ülkenin büyük bir kısmını Çin egemenliğine katmıştır ve buradaki Türkler zamanla asimile olmuştur diyoruz. Yukarıdaki ifadeye göre Türklerin yaşantısı ile ilgili hangisi söylenemez? A. Kurultayda önemli konuların görüşüldüğü. Bir devletin başka bir devletin egemenliğine girmeyle ilgili bir karar alınıyor. Kurultayda önemli konuların görüşüldüğünü söyleyebiliriz. B. Türklerin bağımsızlığına önem verdiği. Türkler bağımsızlığına düşkün milletlerdir. Özellikle göçebe yaşam tarzından dolayı hür yaşamayı kendilerine özellikle unsur edinmiş ve bu şekilde yaşamışlardır. Ya istiklal ya ölüm Türklerin geçmişten beri var olan durumudur diyoruz. Çiçi'nin ulusçu bir yapıya sahip olduğu. Ne diyor? Bu zamana kadar Türkler bağımsızlığıyla var oldu diyor. Bundan sonra yine öyle olacak. O yüzden ulusçu milliyetçi bir yapıya sahip olduğunu söyleyebiliriz.
Türklerin tamamının milli kimliğini kaybetti. Burada Hohanyeh'in sadece kendi kattığı kısmının asimile olduğundan bahsedebiliriz. Türklerin tamamının milli kimliğini kaybettiğini söyleyemeyiz. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Doğu hükümdarının daha üstün olduğunu söyleyebiliriz. Sonuçta burada kardeşi Çiçi'nin değil, özellikle Hohanyeh'in dediği olmuş. Doğu hükümdarı Türklerde ikili teşkilatta daha üstündür. Batı hükümdarı iç işlerinde serbest, dışlarında doğuya bağlıdır. Evet, bu şekilde bir soru gelebilir Asya Hun Devleti ile alakalı. Bir diğer durum beklediğimiz yer Göktürkler. Arkadaşlar, Göktürkler Devleti özellikle Bumin Kağan önderliğinde Aşina boyunun ayaklanarak Avarlar Devleti'ne son vermesiyle kuruldu. Orta Asya'da en geniş sınırlara ulaşan Türk Devleti Göktürklerdir. Birinci Göktürk Devleti'dir. Kurucusu Bumin Kağan, kardeşi İstemi Yabgu ile birlikte ikili teşkilat olarak devleti yönetmişlerdir. Özellikle göçebe bir yaşam tarzına sahiptirler. İpek yoluna hakim olabilmek için önce Akunlara karşı Sasanilerle, daha sonra da Sasanilere karşı Bizans'la işbirliği yapmışlardır. Orta Asya'dan Bizans'a ilk elçi gönderen Türk devleti yine Göktürklerdir. Tapa Kağan zamanında Budizm dinini kabul etmişler. Halk bu duruma çok sert bir şekilde karşı çıkmıştır. Özellikle Budizm dini Çin'den alınması ve Türklerin yaşantısına aykırı olduğu için halk tepki göstermiştir. Göktürkler Devleti'nin, 1. Göktürk Devleti'nin en parlak dönemi Mukan Kağan zamanında yaşanmıştır. Böyle bir soru gelebilir gençler. Çünkü bundan 4 yıl önce, 5 yıl önce Budizm dinini kabul eden kim diye sormuşlardı. Cevap Tapa Kağan'dı. 2014 lisans KPSS'de ise Göktürklerin, 1. Göktürk Devleti'nin en parlak hükümdarı hangi zamanda yaşanmıştır, hangi hükümdar zamanında yaşanmıştır diye sordular. Cevap Mukan Kağan zamanında diyoruz. Mukan diye kodlayabilirsiniz. Eskiden He-Man diye çizgi film vardı. Oradan aklınıza kalabilir. Evet, başka Göktürkler Devleti Orta Asya'da en geniş sınırlara ulaştı dedik. Ama zamanla yine Çinli prenseslerle evlenmeleri, taht kavgaları, açlık, kıtlık, kuraklık gibi durumlardan dolayı iç karışıklık, boylar arası mücadeleden dolayı zamanla Doğu ve Batı Göktürkler diye ikiye ayrıldılar. Ve Çin saldırıları sonucunda Göktürkler yıkıldı. Uzun süre Çin egemenliğindeki Göktürkler Kutluk Kağan önderliğinde yine Ötüken'de 2. Göktürk Devleti olarak tekrar tarih sahnesine çıktılar diyebiliriz. İkinci Göktürk Devleti'nin kurucusu Kutluk Kağan'dır. Bu yüzden Kutluklar Devleti olarak da bilinir. Kutluk Kağan Mustafa Kemal Atatürk'e de benzetilir. Hangi yönüyle hocam?
İkisi de Türk milletini esaretten kurtarıp bağımsızlığına kavuşturmuştur. Bu yüzden Kutluk Kağan'la Mustafa Kemal birbirine benzer. İkinci Göktürk Devleti'nin en parlak dönemi Bilge Kağan, kardeşi Kültigin ve Vezir Tonyukuk döneminde olmuştur. Vezir Tonyukuk Türklerin Bismarck'ı olarak bilinir. Almanya'nın kurucusu Bismarck çok zeki bir kişidir. O yüzden Türklerin Bismarck'ı da Vezir Tonyukuk olarak bilinir. Yine baktığımızda bu dönemde Orhun abideleri, Türklere ait ilk yazılı belgeler Orhun abideleri bu dönemde dikilmiştir. Aynı zamanda Türklerin ilk alfabesi Göktürk alfabesi, Orhun alfabesi diyoruz. İkinci Göktürk Devleti birinci Göktürk'ün devamı niteliğindedir. Yani yaşam tarzı, göçebe yaşam tarzı aynı şekildedir. Sadece farkı şunu söyleyebiliriz. İlk alfabe ve ilk Türklere ait yazılı belgeler ikinci Göktürk Devleti olan Orhun abideleridir. Bunlara dikkat edeceğiz. Evet. Şimdi Orhun abideleri ile ilgili bir soru gelebilir gençler bu sene. Çünkü 4-5 yılda bir yokluyorlar. MSÜ sınavında Orhun abidelerinden soru geldi. Nasıl bir soru gelebilir? Şimdi bunlara dikkat edeceğiz. Bakın. Orhun abidelerinin aşağıdaki ifadelerinden hangisinde Türklerin tüm dünyaya hakim olma düşüncesi vurgulanmıştır? Tüm dünyaya hakim olma düşüncesine biz İslamiyet öncesinde ne diyoruz? Cihan hakimiyeti anlayışı. Orhun abidelerinde nasıl sorular geliyor? 2017 yılında sosyal devlet anlayışı sorulmuştu. MSÜ'de Türklerin sonsuza kadar var olacağını sordular. Şimdi de cihan hakimiyeti anlayışı neden sorulmasın? Böyle bir soru gelebilir. Şıklara bakalım. A. Tanrı irade ettiği ve lütfettiği için, talih ve kısmetim olduğu için ölecek milleti diriltip kaldırdım. Çıplak milleti giydirdim, fakir milleti zengin kıldım. Buradaki ifade sosyal devlet anlayışının vurgulandığını gösteriyor bize. Eğer halka hizmet varsa, açı doyuruyorsak, çıplığa giydiriyorsak sosyal devlet anlayışı vurgulanıyor demektir. B şıkkına baktığımızda Tanrı lütfettiği için illiği ilsizleştirmiş, kanlıyı kansızlaştırmış, düşmanı tabi kılmış, dizliye diz çöktürmüş, başlıya baş eğdirmiş. Burada da özellikle Türklerin güçlü olduğu birçok yeri ele geçirdiği, siyasi birliği sağladığı vurgusu var. C şıkkına baktığımızda üstte mavi gök, altta yağız yer kılındık da ikisi arasında insanoğlu yaratılmış, İnsanoğlunun üzerine ecdadı Bumin Kağan, Neslimi Kağan oturmuş. Şimdi gençler bakın, buradaki vurguya dikkat ediyoruz. İnsanoğlu diyor. İnsanoğlu ne demek? Bütün dünya. Bütün dünyaya hakim olma ifadesi C şıkkında diyoruz. Eğer sana E şıkkına bakın, Tanrı buyurduğu için, kendim devletli olduğum için Türk milleti üzerine Kaan oturdum diyorsa, Burada kut anlayışı vurgulanıyor. İkisinin arasındaki farka bakın. Burada sadece Türk milletini vurguluyor. Sadece Türk milletini vurguluyor. C şıkkında ise bütün insanoğlunu vurguluyor. O yüzden bütün insanoğlunu vurgulaması demek bütün dünyaya, bütün yeryüzüne hakimiyeti gösteriyor. Cevabımız C şıkkı dedik. D'ye bakalım. Çin milletinin sözü tatlı, ipek kumaşı yumuşak imiş. Bunlarla aldatıp uzak milleti hep yaklaştırmış. Burada Çin entrikalarından bahsediyor. Göktürkler Devleti'nden devam ediyoruz. Bir iki tane daha soru çözelim. İyice Göktürkler Devleti ile ilgili gelebilecek kısımları halletmiş olalım. Üstteki soruyu birazdan çözeceğim. Önce alttaki sorudan devam edelim. Birinci Göktürk Devleti'nin en parlak dönemi hangi hükümdarı zamanında yaşanmıştır diye sorduk. A. Bumin Kağan, B. İstemi Yabgu, C. Tapı Kağan, D. Mukan Kağan, E. İşvara Kağan. Cevabımız neydi? Mukan diye kodlamıştık. Göktürkler Devleti'nin en geniş sınırlara ulaştığı en parlak dönemi Mukan Kağan zamanında İşvara Kağan son hükümdarlarından diyoruz 1. Göktürk Devleti'nin. Devam ediyoruz. Buradaki sorumuza geçelim. Yine 2. Göktürk Devleti ile alakalı Orhun abidelerinde içerisinde barındırdığı güzel bir soru kalıbı. Yukarıdaki ifadeye göre 2. Göktürk Devleti ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz, söylenemez tarzında bir soru kalıbımız. Uzun süre Çin esaretinde yaşayan Türkler Kutluk Kağan önderliğinde ayaklanmış ve Ötüken merkezli tekrar devletlerini kurmuşlardır. İkinci Göktürk Devleti olarak ortaya çıkan bu devlet en parlak dönemini Bilge Kağan, Kültigin ve Vezir Tonyukuk döneminde yaşamıştır. Bak burada bir şey var. Birinci Göktürk Devleti'nin en parlak dönemi diyorsa Mukan Kağan, İkinci Göktürk Devleti'nin en parlak dönemi diyorsa Bilge Kağan, Kültigin ve Tonyukuk döneminde olacakmış. Devam ediyoruz. Bu dönemde Türklerin ilk alfabesi Göktürk alfabesi ve Türklerin ilk yazılı belgesi olan Orhun abideleri dikilmiştir. Bu abidelerde Türklerin yaşam tarzları, Çin ile olan siyasi ilişkileri, aynı zamanda töreye bağlılıkları anlatılmıştır. Yukarıdaki ifadeye göre 2. Göktürk Devleti ile ilgili hangisi söylenemez diyoruz. Türklerin istiklal mücadelesinin başarıya ulaştığı. Ne diyor? Uzun süre Çin esaretinde yaşayan Türkler Kutluk Kağan önderliğinde tekrar bağımsızlığına kavuşmuş. O zaman istiklal mücadelesi başarıya ulaşmıştır diyebiliriz. Göktürklerin bazı konuları da öncülük ettiği. Evet, ilk alfabe, ilk yazılı belgeler. O zaman bazı konularda öncü olduklarını söyleyebiliriz Türk devletleri içerisinde.
Göktürklerde federatif devlet geleneğinin görüldüğü. Federatif devlet anlayışı nedir gençler? İkili teşkilat. Bir devlet iç işlerinde serbest bir kısmı, dışlarında başka bir yere bağlıysa biz buna federasyon, federatif devlet anlayışı diyoruz. Burada da Bilge Kağan kardeşi Kültigin'le devleti yönettiğine göre yine iki kardeş tarafından yönetiliyor. Batı doğu şeklinde yönetiliyor. Batıdaki iç işlerinde serbest, doğudakine bağlı dış işlerinde diyoruz. Federatif devlet anlayışının olduğunu söyleyebiliriz. İkinci Göktürk Devleti'nin en büyük Türk devletleri içinde en geniş sınırlara ulaştığı. Şimdi gençler, İkinci Göktürk Devleti en parlak dönemini yaşamış olabilir. Ama Türk devletleri içerisinde en geniş sınırlara İkinci Göktürk Devleti mi ulaştı? Osmanlı ne oldu? Ya da ondan sonrakiler, özellikle işte ondan öncekiler, Büyük Selçuklar, bunlarla ilgili bir bilgimiz yok. O yüzden cevabımız D şıkkı diyoruz. Türklere ait somut belgeler oluşturdukları yine Orhun abidelerinden buna ulaşabiliriz. İlk Türk devletlerinden, Göktürklerden soru bekliyoruz dedik. Tabi alternatiflerimizi de değerlendireceğiz gençler. Yani bazen böyle farklı Türk devletlerinin soru gelebiliyor. Avarlar, Hazarlar, bunlara özellikle çıkabilecek soru kalıpları içerisinde bunları örnek verebiliriz. Şimdi baktığımızda Avarlarla ilgili bir tane soru kalıbı var. Önce onu ifade edelim. Hazarlarla ilgili soru oluşturmadım ama biraz da onlardan bahsedeceğim. Şimdi gençler, Avarlara baktığımızda şöyle bir soru gelebilir. ÖSYM'nin soru tipini de burada görmüş olacağız. Sizi bakın çok basit bildiğiniz şeylerden avlamaya çalışıyorlar. ÖSYM'de soru çözerken sadece bilgi yetmiyor, yorum yetmiyor. Aynı zamanda soru tekniğini de bilmek lazım. Bakın ne yapıyorlar. Soru kökünü çok uzun tutuyorlar. Senin çok net bildiğin bir şeyi soru kökünün en sonuna koyuyorlar. Ve sen sorunun başında dağıldığın için sonuna dikkat etmiyorsun. Soruyu yanlış yapıyorsun. Bunu nerede gördük? Bunu 2021 yılında Türk İslam Devletleri'nde özellikle Eyyubiler sorusunda gördük. Bunu nerede gördük? Yine 2020 veya 21 yılında Hazarlar Devleti sorusunda gördük. Peki nasıl sormuşlardı? Şöyle bir ifade örnek vereyim, soruya geçeceğim. Mesela Eyyubileri sorarken Eyyubilerle ilgili en bilindik şey nedir? Haçlılarla mücadele etti, Kudüs'ü Haçlılardan aldı değil mi? Bunu bilirsek Eyyubilerle ilgili gelen bilgi sorusunu yaparız. 1180'de Hıttin Savaşı ile Selahattin Eyyubi Kudüs'ü Haçlıların elinden almıştır. Peki adamlar bu soruyu nasıl sordular? Bakın şöyle dediler. Önceleri Zengilere bağlı olan, Mısır'da Selçuklu devlet geleneğini Mısır'a taşıyan, Şii Fatimi devleti geleneğine son veren, Haçlılara karşı başarılı mücadele veren Türk devleti hangisi diye sordu. Yani sen daha zengilere bağlı derken zengiler kim? Zengilere bağlı derken onu bilmiyorsun. Orada zaten dağıldın gittin. Sorunun sonuna dikkat etmedin. O yüzden soruyu kaçırıyorsun. Veya Hazar'la ilgili şöyle bir soru sordular. Hazarların en bilindik özelliği nedir bilgi sorusu olarak? Museviliği kabul eden tek Türk devletidir. Başka yok. Başka bir Türk devleti yok. Bunu bilirsen soru yaparsın bilgi sorusunu. Peki nasıl sordular? Göktürkler Devleti yıkıldıktan sonra Göktürkler Devleti yıkıldıktan sonra Karadeniz'in kuzeyinde faaliyet gösteren, ondan sonra işte yönetici zümresi Musevi olan Türk devleti hangisi diye sordu. Sen şimdi Göktürklerden sonra diye başlayınca kim kurulmuştu, Karadeniz'in kuzeyinde kim yaşamıştı, bunları düşünürken sonuna dikkat etmediysen soruyu kaçırıyorsun. Museviliği kabul eden bir tane var ya. Geriye kalanı seni ilgilendirmiyor. Karadeniz'in kuzeyinde kim yaşamış, Göktürklerden sonra kim kurulmuş, oradaki cümle orası seni ilgilendirmiyor. Seni ilgilendiren kısım Musevilik kısmı. İşte buna benzer bir soru hazırladım. O yüzden dikkat edeceğiz. Bak Avarlarla ilgili soru gelirse ne diyecekler? Avrupalılar tarafından Juan Juanlar olarak da bilinen. Sen şimdi buradaki ifadeyi görünce aha dedin çuvalladık. Bak böyle bir soru geldi. Juan Juanlar bu ne ya? İlk defa duyuyorum. Sonra devam ediyor. Olarak da bilinen üzengi ve maden işlemeciliğini Avrupalılara öğreten. Bu ne diyor ya demeye başladın. Devam ediyorsun. Slavları devlet teşkilatlanmasında örnek olan, Rusların Karadeniz'e inmesini geciktiren. Şimdi sen bunları düşünüyorsun soruyu okurken aynı zamanda. Kafa gidiyor. Sonuna dikkat etmediğinde hapı yuttun. Bak sonunda ne diyor? İstanbul'un kuşatılmasını Türk devletleri içerisinde öncü olan. Ne demek öncü olan? Yani İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti. Zaten bunu bildiğinde Avarları yapıyorsun. Önce olan Türk devleti aşağıdakilerden hangisidir? A. Peçenekler, B. Kumanlar, C. Avrupa Hunları, D. Avarlar, E. Göktürkler. Cevabımız nedir? Avarlar. Peki senin Avarlarla ilgili bildiğin, kesin olarak soru yapacağın şey nedir? Neyi ezberledin sen? İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti. Ama o bildiğin şeyi öyle zorlaştırıyorlar ki soruyu kaçırman için. Dikkat edeceğiz gençler. Soru çözme tekniğini de bilelim.